İşin Uzmanı programından herkese merhaba. İlerleyen yaşla birlikte maalesef bazı hastalıklar ömür boyu bakım ve tedavi gerektirebiliyor. Palyatif bakımla ilgili detayları İbrahim Köse ile konuşacağız.
Mevcut hastalıkları nedeniyle tedavisi mümkün olmayan hastalarda veya daha sonrasındaki kazanılan hastalıklarla birlikte yatağa bağımlı bir şekilde hayatının bundan sonrasını devam ettiren hastalara bakan bir tıbbi bakım alanıdır.
Palyatif bakım için gerekli olan personeller kimlerdir?
Doktor, hemşire, bakım elemanı, fizyoterapist, sosyal çalışmacı, psikolog ve buna benzer alanında uzman kişilerdir.
Palyatif bakıma en çok ihtiyaç duyan gruplar, hasta grupları nelerdir?
Nörolojik hastalar, dahili hastalar ve uzun dönem yatağa bağımlı bir şekilde hayatını geçiren hastalarda karşılaştığımız yatak yaraları olarak üç bölümde ayırabiliriz. Nörolojik hastalarda Alzheimer demans hastalarının son evreleri, dahili hastalarda ileri derece diyabet hastaları, uzun dönem yatağa bağımlı hastalarda bir tıbbi desteğe ihtiyaç duyduğu anda da burada palyatif merkezleri devreye girer.
Bu tarz hastaları aileler evlerinde kontrol edemezken merkezlerde ne gibi tedaviler ve takip uygulanıyor?
Çalışan tüm personeller alanında uzman personellerdir.
İş insanı İbrahim Köse tam olarak iyileşme sağlanamayacak olan hastaların palyatif bakım hizmeti sayesinde yaşam kalitesinin arttığını belirtiyor.
Gerektiğinde yaşlının tüm tedavisinin planlandığı, tansiyon, şeker, sonda, serum hizmetlerinin verildiği, hastane sonrası bir hizmettir. Bu hastanızı evde bakmakta çok zorlanabilirsiniz. Neden? Bir bakım elemanı tutsanız yanında hemşiresi olması gerekir, doktor olması gerekir, bunların tedavisinin düzenlenmesi gerekir. O yüzden palyatif merkezlerinde bu süreç daha kolaydır. Hastanın bu yoğun bakım sonrası tedavisi en iyi şekilde yapılmaktadır. Bu tarz hastası olan kişiler her zaman palyatif merkezlerini tercih ettiklerinde hem kendileri için hem de hastalarının bundan sonraki sağlığı ve rahatı için daha iyi olacaktır.
İşin Uzmanı programından şimdilik bu kadar. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle, sağlıkla kalın.